Kaan! Duru! Kaan! Hayır olamaz. Aa. Senin ne işin var burada? Sen ne yapıyorsun?
Ay kız sen çıktın mı hastaneden?
Çocuklarım nerede?
Ah canım ya. Senin hiçbir şeyden haberin yok değil mi? Sen şimdi her şeyi itiraf edince hakim çocukları Yekta'ya verdi.
Yok hayır. Olmaz. O bana söz verdi. Beni burada bekleyeceklerdi.
Orasını bilemeyeceğim artık. Bana dedi ki eve git, istediğin her şeyi al.
Yekta nerede?
O çoktan havaalanına gitmiştir. Çocukları da yanında. Bambaşka bir ülkede yepyeni bir hayata başlıyor.
Hayır olamaz. Hayır. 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 Hayır.
Yarın sabah doktorunuzla tanışacaksınız. Tedavinize o karar verecek.
İyi de ben hasta değilim ki.
Ona da o karar verecek. Buyurun odanıza alayım.
Ne yapıyorsunuz?
Buranın bazı kuralları var. Valizinize bakmam lazım. Bunlar yasak. Geçmiş olsun.
Dur. Kaan.
Aylin Hanım nereye?
Benim evi aramam lazım. Hemen çocuklarımla görüşmeliyim.
Sabah görüşürsünüz. Bu saatte yasak.
Yok, sabaha kadar bekleyemem. Hemen görüşmem lazım.
Ama arama yapmanız yasak Aylin Hanım.
Ya çocuklarımın sesini duymak istiyorum, anladın mı?
Ne oluyor burada?
Sakin olun biraz.
Hay Allah'ım ya, hanımefendi izin vermiyor. Benim çocuklarımı aramam lazım.
Nöbetçi doktora haber verin.
Tamam, çağırın, haber verin. Gelsin hemen. Gelsin, çağır. Bekliyorum.
Bir haftadır yoksun. Sevgili buldun galiba. Ben buldum, o farkında değil. Ee, nasıl bir adam merak ettim şimdi. Güçlü, zeki ve gizemli. <laughs> Hmm. Üç tehlikeli kelime. Uzak dur. Kesin bir arızası vardır. Arızaları severim. <laughs> Burası bunu söyleyen kadınlarla dolu. Orası neresi?
Hocam bir sorun var.
Bir dakika.
Bir yere ayrılma. Görüşelim mi? Bu gece.
Doktoru Bekir Bey yarın sabah görecekti ama kadın bağırıp çağırıyor hocam.
Kimmiş?
Aylin Harmanlı.
Aylin Armanlı mı?
Evet hocam. Ünlü beyin cerrahı Yekta Harmanlı'nın eşi.
Ne?
Sorun nedir?
Doktor bey, hanımefendi beni anlamıyor.
Hmm, peki. Beni deneyin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Çocuklarımla görüşmek istiyorum. Onlarla konuşmak benim en doğal hakkım ama hanımefendi telefon açmam izin vermedi.
Tamam, peki. Buyurun.
Ama doktor bey, böyle davranırsanız nasıl başa çıkacağız bunlarla?
Bunlar derken? Buyurun, nereye istiyorsanız arayın.
Alo?
Şükürler olsun evdesiniz.
Aylin?
Yekta, bir kabus gördüm. Çocukları alıp gitmişsin.
Hastanede değil misin sen? Bu saatte nasıl telefon edebiliyorsun?
Dur bir telefonu versene bak, bir kere sesini duyayım ne olur.
Aylin, eve dönene kadar çocuklarla konuşmayacaksın. Burada bozduğun dengeleri onarmaya çalışıyorum ben.
Yekta yapma bak, ne olur yanlış bir şey söylemeyeceğim, söz veriyorum. Ne olursun bir kere sesini duyayım.
Usludur Aylin, usludur. Böyle devam edersen eve dönemezsin.
Çok teşekkür ederim.
Alo?
Şükürler olsun evdesiniz.
Aylin?
Yekta, bir kabus gördüm. Çocukları alıp gitmişsin.
Hastanede değil misin sen? Bu saatte nasıl telefon edebiliyorsun?
Dur bir telefonu versene bak, bir kere sesini duyayım ne olur.
Aylin, eve dönene kadar çocuklarla konuşmayacaksın. Burada bozduğun dengeleri onarmaya çalışıyorum ben.
Yekta yapma bak, ne olur yanlış bir şey söylemeyeceğim, söz veriyorum. Ne olursun bir kere sesini duyayım.
Usludur Aylin, usludur. Böyle devam edersen eve dönemezsin.
Yekta. Hiç değişmemişsin.
Nöbet nasıldı? Bir sorun çıktı mı?
Yok. Dün gece hastaların dosyalarını kontrol ettim. Şu yeni gelen hasta Aylin Harmanlı sendeymiş.
Evet, bugün görüşeceğim.
Hı hı. Ee, onu ben alabilir miyim?
Neden?
Bir araştırma yapıyorum. Kadınlardan nefret eden erkekler ve onların kurbanlarıyla alakalı.
İlginçmiş.
Ee, kadınları oyuncu haline getirir bunlar. Onları yetersiz ve suçlu hissettirirler. Ama asıl problem kendileriyledir. Ama bunu bilmezler.
Aylin Hanım'ın eşi çok ünlü bir cerrah. Bildiğim kadarıyla da son derece saygın ve sevilen biri. Ee, ayrıca pek çok da kadın hayranı var.
İşte bu yüzden ilgimi çekiyor bu vaka.
Neyse, bize laf getirmeyin de istediğinizle ilgilenin.
Tamam. Aylin Hanım'ın dosyasını alabilir miyim?
Ee, heh. Buyurun.
Tamamdır.
Rica ederim.
Dilşat anlattı. Duru'nun babası cezaevindeymiş. Aileme de yardımda bulunmak istiyorum.
Yani ben bir konuşayım. Kabul ederlerse size söylerim.
Ben de gelebilir miyim? Veda edemedim Duru'ya. Bir görmek istiyorum.
Ee, daha çok üzüleceksiniz İdil Hanım. Yekta Bey bana kızar. Hesabını veremem.
Evimi yıktın pis. O ev değil, çadır.
Gel bakayım sen. Şimdi Hatice Hanım'ın yanına git, tamam mı? Elini yüzünü güzelce bir yıkasın senin, hadi bakayım. Sen de şu çadırı topla, tamam mı? Katla. Çantasına koy. Şu çantaya sığdıracaksın hepsini.
Ben nasıl yapayım ki?
Çadırı başımıza yıkmayı biliyorsun ama. Hadi bakayım.
Hala cevap vermedin.
Hala cevap vermedi. Soru neydi?
Hmm. Soru neydi? Orası neresi diye sormuştum.
Orası neresi diye sormuştum. <laughs> Vazgeçmiyor. Takıntılı kişilik bozukluğu. En sevdiğim. Tedavisi zor. Gel.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun.
Ee, Bekir Bey?
Gökhan. Sizinle ben ilgileneceğim.
Ee, hiç vaktinizi boşa harcamayın. Ben zaten iyiyim.
Savcıya verdiğiniz ifadenizi okudum. Bunları gerçekten hepsini siz mi yaptınız?
Evet. Ama doğru olmadığını biliyorum. Yani pişman.
İnanmıyorum.
Pişman oldum ama.
İfadenize.
Yapmadığım bir şey için niye yaptım diyeyim ki? Bakın benim bütün isteğim buradan bir an önce çıkmak. Çocuklarımı bırakamam.
Kocanızla mı?
Ben gerçekten bunları konuşmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi ben zaten hasta değilim. Buraya sadece cezamı çekmeye geldim. Şimdi izin verirseniz gideceğim.
Kocanızı tanıyorum Aylin Hanım. Kocanızı tanıyorum Aylin Hanım.
Yekta'yı nereden tanıyorsunuz?
Anlatacağım. Ama önce sizi dinlemek istiyorum.
Ben
Aylin Hanım, normalde bize gerçekten hastalar gelmez. Onların hasta ettikleri gelir. Bu yüzden size yardım edebilmem için bana Yekta'yı anlatmalısınız. Sizin tanıdığınız Yekta'yı. Tıp çevrelerinin ve dostlarının tanıdığı Yekta Harmanlı'yı değil.
nereden başlayacağımı bilmiyorum.
En baştan. Nasıl tanıştınız?
Yağmurla girdi hayatıma.
Romantik bir hikayeymiş.
Öyleydi.
Nesi etkiledi sizi?
Kendine güveni, hem mesafeli hem samimi oluşu. O çok özel bir erkekti. Beni seçtiği için çok gururlanmıştım. Çok hoşuma gitmişti.
Ve görüşmeye başladınız.
Evet. İlk buluşmamızda bütün gece dans ettik. Kulağıma iltifatlar fısıldıyordu.
Nasıl iltifatlar?
Her şeyimi beğeniyordu benim. Yani giyimimi, saçımı, halimi, tavrımı, utangaçlığımı, hatta sakarlığımı bile.
Ne biçim yiyorsun ya? Ya baba ne yapıyor?
Şşt. Olur oğlum öyle şeyler. Kızım, sana ballı ekmek hazırlayayım mı?
Ben yaparım. Ya baba ne biçim yiyor ya? Bir şey söylesene.
Tamam. Oğlum, Duru daha küçük, öğrenecek zamanla. Önce bize alışsın, daha sonra kurallarımızı öğretiriz ona.
Yekta tanıdığım herkesten farklıydı. O kadar bilgili, o kadar tecrübeliydi ki... onun yanında bazen şaşkın bir kız çocuğu gibi oluyordum. Her şey beni ona hayran bırakmıştı.
Gel bak seni dışarıda ne bekliyor. Duru. Duru. Hadi gel. Pişman olmayacaksın. Gel montunu giydireyim. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel bakalım. Ta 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 tam.
Bisikletim.
<laughs> Bisiklet değil kızım. Bisiklet. Neyse, öğreneceksin elbette. Dikkat. Dikkat. Aferin sana, gel. Bana doğru gel. Aferin sana. Dikkat. Aferin.
Tanıştıktan ne kadar zaman sonra evlenmeye karar verdiniz?
Ee, üç ay.
Bir insanı tanımak için kısa bir süre değil mi?
Evet ama o kadar dürüst ve olduğu gibiydi ki tanıdım sandım.
Evlenince neler oldu?
Vallahi ne ara salona girdik, ne ara evet dedik, ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama böyle bir ara imzayı atarken böyle abimi gördüm. Böyle gözleri doldu. Yazık, çok duygusallaştı ya.
Hmm, evet. O kadar duygusallaştı ki bir ara beni bir kenara çekip akıl bile vermeye kalktı. Yok seni üzmeyecekmişim. Yok sana iyi davranacakmışım falan filan.
Ya bana kıyamadığından o. Yoksa sana güvenmediğinden değil tabii.
Kimse bana ne yapmam gerektiğini söyleyemez. Abin gibi biri hiç söyleyemez.
Yekta, kırıyorsun beni.
İstediğin her şey oluyor. Daha ne istiyorsun?
Ben bir şey istemedim. Zaten her şeyi sen yaptın.
Ha, şimdi böyle mi oldu? Bütün o şatafatı yaşarken ağzın kulaklarındaydı.
Söylediklerine inanamıyorum gerçekten. Ben senin ne paran ne de mevkin için seninle evlendim, tamam mı? Seni sevdiğim için evlendim.
Sen benimle evlendin. Ben seni istedim ve aldım. Daha lafım bitmedi. Buraya gel dedim sen. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı Aylin. Aylin! Kimse benim suratıma kapı kapatamaz.
Nereye gittin? Çok merak ettim seni.
Bir daha beni üzecek misin?
Ne olur bir daha kavga etmeyelim. Ben seni çok seviyorum.
Hata yapmazsan kavga etmeyiz ki.
Ertesi sabah balayına çıktık. Sanki yaptıklarını affettirmek istercesine ayaklarımı yerden kesti. Ben de o gece için bahaneler bulmuştum kendime. Çok yorgundu. Kendi ailesi düğününe gelmediği için üzülmüştü.
Ailesinin düğüne gelmemesini nasıl açıkladı size?
Aralarında neler olduğunu hiç bilmiyorum. Bana hiç anlatmadı.